Merhaba arkadaşlar. Şimdi paralel park alanımızda dışarıdan görüntüsünü göstereceğim size. Sağ sinyalimiz açık vaziyette. 13 numaramızı arka kelebek camımızda göreceğimiz şekilde ayarlayacağız. Burada sınırsız ileri geri hakkımız mevcut. 13 numarayı ayarladıktan sonra camımızda hazırım diyoruz. Burada hocalarımızı indiriyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Lastiklerimiz ne yaptı? Sağa doğru döndü. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde tam sağlı şekilde aracımız geliyor. Sol aynasına bakıyor şu anda. Şurada bulunan dubalarımız var. Birinci dubayı görecek, ikinci dubayı görecek. Üçüncü dubamızın da tamamını gördükten sonra durup lastiklerimizi düzeltiyoruz. Düz şekilde yavaş yavaş kontrollü, orantıyı kaçırmayacağım. Sağ aynamızla şu şekilde göstereyim. Şuradaki aynamızın, şurada bulunan aynamızın bitiş noktasıyla dubamızın bitiş noktasını birbirine eşitliyoruz. Daha sonra lastiklerimizi ayarımızı yaptıktan sonra tam sola doğru kilitleyeceğim. Lastikleri görüyorsunuz. Yavaş ve kontrollü şekilde şu sağdaki lastiklerinizin beyaz çizgiye dokunması gerekiyor. Eğer beyaz çizginin dışında kalırsa parkımız geçersiz veya orantıyı kaçırdık, kaldırıma vurduk, parkımız geçersiz. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde geliyorum. Park sensörü zaten sürekli çalmaya başlar. Bu şekilde. Yani aracımızın önü düz olana kadar geldim. Ve içerideki arkadaşımız yanındaki komisyon üyesine parkım tamam dedikten sonra dışarıdaki hocamızla da okeyleşiyorlar. Eğer parkımız tamamsa bu sefer çıkış hazırlığımıza başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Vitesimizi 1'e takıyoruz. Sağ aynamı kaldırıyorum. Sol sinyalimi yaktım. Yavaş bir şekilde kontrolü sollu bir şekilde çıkıyoruz. Kesinlikle erken toparlama yapmayın. Bu şekildeyken toplama yapın. Aracın yanında 13 numarayı gördükten sonra tekrar arkadaşımız çıktı. Burada durup hocalarımız binecek.